Hepinize kocaman bir merhaba. Bugün neyle birlikteyiz? Sonunda organik kimya ile birlikteyiz. Ben çok heyecanlıyım organik kimya anlatacağım için. Çünkü üniversitede en sevdiğim ders benim organik kimyaydı. Yalan söyledim. En nefret ettiğim ders organik kimyaydı. Aslında benim organik kimyayı bu kadar sevmememin tek sebebi tabii ki çok sözel bir ders olması. Ben biraz daha analitikçiyim, biraz daha fizikocuyum. Çünkü ben mühendislik okuduğum için daha çok içimde böyle hesap yapma isteği var. Organik kimya ise daha böyle sözel, işte ezber bir alanda kaldığı için bir türlü kimyamız uyuşmadı organikle bizim. Ee, ama bununla ilgili derse geçmeden size şöyle küçük bir şeyler anlatmak istiyorum. İsterseniz videonun altına dersin tam başladığı dakikayı yazarım. Buraya atlamak isteyen olursa direkt oradan da başlayabilir. Şimdi benim kimya serüvenimi ilk olarak İbrahim İbiş e, başlattı. Kendisi benim kimya öğretmenimdi lisede. Gerçekten birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar, yani lise birden dörde kadar e, bütün kimya derslerimize kendisi girmişti ve bence benim e, şansım olan bir kişi kendisi. Böyle birkaç tane öğretmenim var. Matematik öğretmenim Hilda Ataş mesela, diğeri de. Böyle hayatınıza dokunan, size böyle farklı ufuklar açan bir iki tane öğretmenimden biriydi. En başları da çekiyor olabilir. Hatta bu mesleği elime almamı sağlayan kişi de bizzat kendisi. Tabii nasıl bir öneriyle bana bu yolu açtı onu da size anlatacağım. Şimdi benim lisede gerçekten başarılı bulduğum bir öğretmenimdi. Hani bu lise dönemi tam böyle kendi kimliğinizi bulmaya çalıştığınız bir dönem ya. Ben işte o dönemde hiçbir zaman böyle çok zengin, çok güzel, çok popüler insanlara merak etmedim. Onlara özenmedim. Ben daha çok başarılı ve hırslı insanları kendime rol model almıştım. E, ve bununla bir yerlere gelebilmiş insanlar benim ilgimi çekiyordu. İbrahim İbiş de bunlardan biriydi. Kendisi böyle çok disiplinli bir kimya öğretmeniydi. Çok başarılıydı. İstanbul'da belki de birçok lisede adı duyulan nadir öğretmenlerimizden birisi. Kendisine buradan selamlarımı iletiyorum. Ellerinden öpüyorum onu eğer izliyorsa beni. Çünkü böyle videolar çektiğimden haberi var. Şimdi ben lisede tabii kendisinden bu dersi de gördüğüm için kimyaya da içim ısındı. Ta ki on ikinci sınıfta organik kimyaya tanışana kadar. Hadi on ikinci sınıfı da bir şekilde organiği seve sevmeye geçtik. Geldik benim tercih dönemime. Birlikte yaptık zaten tercihlerimi. İşte bütün mühendislikleri yazdık. İşte endüstri mühendisliği falan da yazmıştım ben. E, farklı bölümler de yazmıştım. Çok hatırlamıyorum. Sadece şunu konuştum onunla. Çok iyi hatırlıyorum. Bana gelen iki bölüm var. Yazdığım zaman mutlaka gelecek. Hangisini üste yazarsam. Ya Boğaziçi Kimya Öğretmenliği ya da İstanbul Üniversitesi Kimya Mühendisliği. Şimdi tabii İbrahim Hocam bana diyor ki sende çok çene var kızım. Sen ikinci alandan da girmişsin. Avukat olmak istiyorsan ya git avukat ol ya da ben seni mühendis yapacağım. Ben seni öğretmen yapmam. Ben de böyle dilimin ucuna geldi, tamam mı? Dedim ki hani hocam yani aslında bana Boğaziçi Kimya Öğretmenliği de geliyor, hani yazsak mı falan derken şöyle suratıma baktı. Sen manyak mısın dedi. Aynı böyle söylediğini çok iyi hatırlıyorum. Sen manyak mısın dedi. Ne yapacaksın bu kadar zaman okuyup ondan sonra öğretmen olup ben seni heba eder miyim öyle bir meslekte dedi. Bunu söyleyen kimya öğretmenim benim.
Asla ben seni böyle bir çukura atmam, işte sen şöyle olacaksın, böyle olacaksın, boş ver mühendis olursun, sonra baktın ki istemiyorsun, gene öğretmen ol olacaksan falan falan falan. Boğaziçi'nin havasını atmakla bu işe bir yere varamazsın diyerek benim zaten oradaki bütün e, umutlarımı, Boğaziçi hava atma hayallerimi bir güzel söndürdü. İyi dedim, yani sonuçta benim rol aldığım bir insan kendisi. O ne diyorsa başıma tac ettim. Gittim Boğaziçi Kimya e, yok İstanbul Üniversitesi Kimya Mühendisliğini yazdım yukarı. Onun altına işte fizyoterapi yazmıştık Çapa'da. O da geliyordu bana. Onu da bir altına yazdık. Onun altına da Boğaziçi Kimya Öğretmenliğini yine yazmadım. Pardon, yönet, Boğaziçi Yönetim Bilişim Sistemlerini yazdım. Onun altına kimya öğretmenliğini yazdım. Neticede en üstte yazdım. Kimya mühendisliği bana geldi. Kimya mühendisliğini birinci sınıfa okuduk. İkinci sınıfa geldik. Gene organik kimya bir. Bir de iki kere alıyorsunuz. Organik kimya bir var. Organik kimya iki var yani. iki sene boyunca böyle dersler var. Artık benim gözüm ne kadar korktuysa o organik dersini veren öğretmenimizin adı ne peki? Onun adı da Cemil İbiş. Gördüğünüz gibi öğretmenleri İbiş parantezine alabiliyorum ben. İbrahim İbiş, e, Cemil İbiş diye. Ama şöyle bir durum var. Bizim bütün derslerimiz yüz kişilik amfilerde işlenirken organik kimya dersi altı yüz kişilik amfide işleniyor. Niye? Herkesi bırakmış çünkü. Kesinlikle bir kere kaldım mı geçerin imkanı yok. Şöyle hatırlıyorum bu korkuyla normalde organik kimyada hani böyle kütük yapmışlar resmen. Büte kalmadan geçen öğrencilerin adını böyle gurur tablosuna falan asıyorlar okulda. Dört kere sınava girdim yani organik kimya birin vize finali, organik kimya ikinin vize finali şeklinde bir kere bile bütünlemeye kalmadan e, neyle geçebilirsem. Şimdi elli geçer not elli üç ile B A düştü bana. Yani o kadar çan eğrisi falan var. İşte bu hesapları üniversiteye gidince öğreneceksiniz. Yani elli normalde geçme notuyken elli üç bana hani pek iyi gibi gelmiş oldu. O kadar herkes düşük not alıyor, söyleyeyim size. Bize bir kağıt veriyorlar. Şu tahtanın yarısı, bak şurada yazanları düşün. Açtığın zaman bu kadar oluyor kağıt. Yani şöyle katlı haliyle şu kadar. Açtığın zaman şöyle olan böyle dört sayfa bir kağıt veriyorlar. Ben her sınavda bundan en az beş tane alıyorum. beş kere dörtten yirmi sayfa ben sekiz tane soru var, tamam mı organikten, ama alt indisli bütün sorular, işte birinci soru A şıkkı, B şıkkı, B şıkkının alt şıkkı, C şıkkı falan diye böyle içerikli içerikli fraktallı sorular soruyor organikçimiz bize. Ben bu e, çarşaf kağıttan tam beş tane yani yirmi sayfa yazı yazarak elli altı alıyorum, elli dört alıyorum. Çok ince, yani nasıl bir hesaplaması olduğunu bilmiyorum. Her neyse organik kimyayı bu şekilde e, bir türlü bana ısındıramadı zaten üniversitede de benim hocam sağ olsun. O yüzden ben mümkün olduğunca organik kimyadan uzaklaştım. Yani o arada aslında organik kimyayı çok özümseyemedim. Çünkü tek amacım geçmekti. Birinci önceliğim o dersi geçebilmekti, öğrenmekten çok. O amaçla çalıştığım için kafamda çok fazla bir şey kalmamıştı. Ne zaman ki ben e, mühendislikten artık hani bunu ben sadece akademik olarak yapacağım, doktora aşamasında üniversitede yapacağım ama bu alanda çalışmayacağım, ben öğretmen olacağım dedim.
Çalışmaya başladım kendim. Organiği ben o zaman öğrendim. Gene sevmedim. Yalan yok. Yani daha az sevdim diyelim. Hadi sizi soğutmayayım şimdi. E, tarz meselesi. Ama anladım en azından ve anlatırken aslında zevkli olduğunu gördüm. Anlatması gerçekten zevkli. Bunun üzerine ben İbrahim İbiş'le görüştüm. Hocam biliyor musunuz ben öğretmen oldum, atandım işte. Ee, böyle böyle yaptım. Bana telefonda dediği tek şey, hiç derse girdin mi dedi. Evet hocam girdim dedim, anlattım dedim. Tamam dedi, sen o zehri aldıysan artık sana da geçmiş olsun. Ben seni bu bataktan bir şekilde kurtarmak için elimden geleni yaptım. Ama sen o öğrencilerinle bir kere o sınıfa girdiysen gökten Allah inse artık seni bu dersten vazgeçiremez dedi. Haşa, aynen böyle söylediğini çok iyi hatırlıyorum. Aslında onun tabii orada batak diye e, tabir ettiği şey mesleğin kötülüğü değil. Senin ve benim gibiler bu mesleğin içinde çok fazla özverili davranacağı için çok yıpranırsın demek istiyor. Zaten siz de anlamış, anlamışsınızdır. Hoş geldin aramıza dedi. Sen o, o zehri bir kere damarlarından aldıysan zaten artık seni vazgeçirmenin mümkünü yok. Eminim çok başarılı olacaksın. Seninle e, ne meslektaş olduğum için de ayrıca çok mutluyum dedi. Tabii ki bu sözleri benim bu hayatta duyabileceğim, aslında gururlanabileceğim nadir sözlerden biri oldu. Böylelikle bir organik kimya serüvenimden, ona olan hislerimden size bahsetmiş oldum. Oo, sekiz dakikadır ben bu konuda konuşuyormuşum. Hemen o zaman derse geçelim. Şimdi biz karbon kimyasına giriş yapacağız bugün. Karbon kimyasında organik bileşiklerden ve anorganik bileşiklerden bahsedeceğiz. Organik bileşik ne demek? E, bu arada dersin altında bulunan tabii ki P D F ders notunu indirmeyi unutmayın. Oradan takip etmeniz daha kolay olacaktır diye düşünüyorum. Zaten bu kadar bu ilk dersimizin konusu. Organik bileşik dediğimiz zaman yapısında karbon içeren bileşikleri inceleyen bir bilim dalıydı organik kimya. Organik bileşik de karbon içeren bileşikler oluyordu. Yalnız dikkat edeceğim şey, her karbon içeren bileşik organik bileşik demek değil. Mesela istisnalarım kimler? Siyanat, karbonat bileşikleri ve karbonun oksitleri hariç karbon bulunduran bileşiklerim benim neymiş? Organik bileşikler. Siyanat dediğimde C N kökünden mesela K C N olabilir. C N kökünü içeren bileşiklerimin organik olmadığını bileceğim. Karbonat köklerimde C O üç iki eksi kökünü bulunduran mesela N A iki C O üç olabilir. Bunları içerenler de organik değil. Karbonun oksitleri dediğim karbon monoksit, karbondioksit. Bunlar da arkadaşlar organik bileşik değil, anorganik bileşik, yani organik olmayan bileşik sınıfına giriyor. Bunun dışında çok özel olan ama sizin karşınıza çok çıkacağını düşünmediğim A L dört C üç, C C gibi, yani silisyum karbon gibi farklı bileşiklerimiz de var bizim ama dediğim gibi bunlardan çok sorumlu olacağınızı sanmıyorum. Özellikle siyanat, karbonat ve karbonun oksitlerinin E, organik olmadığını bilmeniz şu aşamada sizin için yeterli olacaktır. Organik bileşik kavramını aslında insanlar on dokuzuncu yüzyıla kadar böyle daha çok bazı canlı mikroorganizmaların üretebildiğini düşünüyorlarmış. Hatta bu akıma da vitalizm ismini vermişler. İşte sağlıklı yaşam. Biz organik bileşiği kendimiz sentezleyemeyiz. Canlı yapısında bu kendiliğinden bulunur diyorlardı. Ama Wöhler diye bir adam ilk olarak anorganik bir madde olan neydi? Şu amonyum siyanat bileşiğinden üreyi elde ediyor arkadaşlar. Ürenin yapısı da şöyle: karbonun iki tarafında N H iki var. Üstünde de bir tane oksijen bağlı. Biraz küçük ama önemli değil. Ee, üreyi laboratuvar ortamında sentezlediğinde artık organik bileşiklerin de sentezlenebildiğini, oluşturulabildiğini biz ne yapmış oluyoruz? Görüyoruz on dokuzuncu yüzyılda. Ondan sonra çalışmalar başlıyor zaten. Gelelim anorganik bileşiklerin tanımına. Aslında bunda da karbon içermeyen bileşikler demek doğru olmaz. Niye? Çünkü karbon içerip organik olmayan bileşikler anorganik bileşik sınıfına girdiğinden direkt organik olmayan bileşiklere de biz anorganik, zaten oradaki an olumsuzluk eki olmuş oluyor başındaki. Organik olmayan bileşiklere biz anorganik bileşikler diyoruz. Şimdi şöyle özelliklerini karşılıklı sıralandıralım. İlk okuduğum organik bileşikler, sonrası anorganik bileşikler şeklinde. Organik bileşiklerin yapısında mutlaka karbon bulunur. Ama karbonun yanında belki hidrojen gibi, azot gibi başka e, atomlarda, elementler de bulunabilir. Ama karbon mutlaka olacak organik olması için. Anorganik bileşiklerde genellikle karbon bulundurmayan ama karbon da bulundurabilen, yani karbon bulundurma zorunluluğu olmayan ve genellikle karbon bulundurmayan bileşiklere de biz ne diyoruz? Anorganik bileşik diyoruz. Şunlar hariç diye tekrar söylüyorum. Çoğunlukla organik bileşikler kovalent bağlı bileşiklerken anorganik bileşikler daha çok iyonik yapıda. Suda çözülmüyor genellikle. Şu başındaki G'yi gördüğüme özellikle dikkat ediyorum. Çünkü bana belki öncüllü soru gelirse eğer organik bileşikler kesinlikle suda çözünmez derse bu yanlış, tamam mı? Genellikle suda çözünmüyor. İyonik bileşiklerin zaten genellikle suda çözündüğünü bildiğimiz için anorganikler genellikle suda çözünür diyoruz. Organik bileşiklerin erime ve kaynama noktaları genellikle düşük arkadaşlar. O yüzden de doğada daha çok sıvı ve gaz halinde bulunuyorlar. Ama anorganik bileşiklerin zaten iyonik bileşiklerin özellikleri de buydu. Erime ve kaynama noktaları yüksek olduğu için katı formları da mevcut anorganik bileşiklerin. Organik bileşiklerin maalesef kendine has özelliklerinden biri de gerçekten keskin ve kendine has kokularının olması. İğrenç kokularının olması hatta. Ee, anorganik bileşiklerde de kokusuz olduğunu biliyoruz. Mesela tuzun kokusunu düşünün. Tuzun bir kokusu var mı? Yok. Genellikle kokusuz dedik buna da. Kaynağını canlı atıklardan alıyor organik bileşikler. Ancak anorganik bileşikleri daha çok minerallerden, maden cevherlerinden elde ediyoruz. Organik bileşikler yanar arkadaşlar. Zaten içinde karbon bulundurması da buna bir tetikleyici. Genellikle yanarken anorganik bileşikler genellikle yanmaz.
Ee, organik bileşik yapılarında reaksiyonlar biraz daha yavaş işliyor. Çünkü kovalent bağlı bileşikler var. Orada bağların kopması, oluşması biraz daha iyonik bağa göre hani e, reaksiyon hızı açısından zor olduğu için reaksiyonları karmaşık ve yavaş ilerlerken anorganik bileşiklerin reaksiyonları basit ve hızlı gerçekleşiyor. Organiklerde iletkenlik zayıf, çözeltilerin iletkenliği zayıfken iyonik yapılı olduğu için anorganik bileşiklerden tahmin edebileceğiniz gibi çözeltilerinde bunların iletkenlikleri oldukça iyi. Her ikisinin ortak olan özelliği doğal ve yapay olarak ikisi de sentezlenebilir durumda. Organik bileşik sayısı oldukça fazla arkadaşlar anorganik bileşiklerle kıyaslandığında. Ancak doğada organ, anorganik bileşik sayısı organiklere kıyasla oldukça az. Son olarak tabii bu e, organik bileşikleri oluşturan temel elementler de çok az. Mesela genellikle karbon net bir kere var zaten. Bunun yanına en fazla hidrojen, oksijen, azot falan gelebiliyor. Yani çeşitlilik bunlar üzerinden gidiyor. Ama geriye kalan elementlerden her türlü bileşiği oluşturabileceğim için anorganik bileşikler çok sayıda elementten oluşan bileşikler oluyor. Buraya bir iki tane de örneğini yazdım bunun. E, metan mesela burada yazmışız. Asetik asit, karbon tetraklorürü organik bileşik olarak göstermişiz. Burada da mesela sodyum klorürü, işte kezzap dediğimiz H N O üç mesela. Yine buraya unutmayın diye yazdım. Karbondioksit, karbon monoksit gibi maddelerde benim anorganik bileşiğim. Burada gördüğüm amonyum siyanat da benim anorganik bir bileşiğim. Bundan ne elde etmiştik biz? Üre elde etmiştik laboratuvarda on dokuzuncu yüzyılda ve organik bileşiklere dair umutlarımız bu şekilde artmıştı. Şimdi bu bizim giriş konumuz olduğu için bu bu kadar. Anorganik bileşiklerin ve organik bileşiklerin genel özelliklerini gördük. Bir sonraki videoda ne yapacağız? Basit formül ve molekül formülü üzerinden hem konuşacağız hem de hesaplamalar yapacağız. Gidiş dersimiz hayırlı olsun. Organik kimya bizlere hayırlı olsun. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.